Evet, merhabalar. Bugünkü bayi pazarlıkta fiyat konuğum indirimli fiyatıyla Volkswagen T-Roc. Volkswagen T-Roc tarafında bildiğiniz gibi yepyeni bir görsel, yepyeni bir kasa karşımıza çıkacak. Bu kasanın son günlerini yaşıyoruz. Bu da fiyat indirimi olarak listesine yansıyor. Ama geçtiğimiz aylar çok daha uygun fiyatlara da satıldığının altını çizmem lazım. Liste fiyatından bambaşka fiyatlar var yine bildiğiniz gibi. En ucuz T-Roc liste fiyatı iki milyon üç yüz seksen dört bin lira gözüküyor. Bayi pazarlıkta üç yüz doksan dört bin liralık indirimle bir milyon dokuz yüz doksan bin lira seviyesinde bu araca erişebiliyorsunuz. Buradaki gibi üst paket, Style pakete geçtiğimizde ise liste fiyatından indirimin dozu artıyor. Style paketin liste fiyatı iki milyon sekiz yüz yirmi bin lira. Buradan da tam tamına altı yüz seksen bin liralık indirimle beraber iki milyon yüz kırk bin liraya bir T-Roc Style paketi satın alabiliyorsunuz. Evet, Style tarafında bayi pazarlıkta iki milyon yüz kırk bin, Life tarafında da bir milyon dokuz yüz doksan bin lira, aralarında yüz elli bin liralık fiyat farkı var ki Style yüz elli bin liralık fiyat farkını karşılayacak donanıma da sahip. iki milyon yüz elli bin lira seviyesinde sizin tercihiniz T-Roc mu olur yoksa farklı bir ürün mü tercih ederdiniz? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Yine sizin de T-Roc ile ilgili aldığınız fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgilenmiş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.